Bu videoda yılbaşı gibi kokan üç tane çok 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 müthiş parfümden bahsedeceğim. Yani bu listedeki bütün parfümleri çok seviyorum. Zaten üç tane ama birkaç tane bonustan vesaire de bahsederim. Yılbaşı gibi kokan zaten videoyu yılbaşında izleyeceksiniz. Yani o zaman da yayınlanmış olacak. Ve yani bu üç parfümün de sonuna kadar arkasındayım. Çok müthiş parfümler ve bu listeye ben öyle zencefilli kurabiye gibi kokan hiçbir parfüm koymadım. Çünkü yılbaşı gibi kokandan kastım bana anımsatmasından dolayı. Yani yoksa öyle yılbaşı şeylerinden, işte ne denir onlara, imgelerinden esinlenilmiş parfümler değil yani bunlar. Ama öyle geliyor yani bana. <coughs> Neyse. En favorime doğru sıralayacağım da üçüncü sırada Kilian Angels Share'la başlayalım. Yani parfüm öznel bir liste olmasaydı bu herhalde bir olabilirdi ve çoğu insan için belki de diğer iki parfümden daha iyi parfümdür. Daha çok seviyorlardır. Bilmiyorum, bana o kadar inanılmaz geçmiyor ama çok iyi parfüm olduğunda söylemeden geçmemek gerekiyor. Zaten Angels Share yani melek payı zamanında konyaklar meşe fıçılarda bekletilirken yani orada sızdırılan, kayıp edilen, kayıp olan şeylere Angels Share yani melek payıymış, boş ver gibisinden bir şey kullanılmış. Kilian Hennessy'nin de bundan esinlenildiği söyleniliyor parfüm için. Neyse, bu boş kısmı geçtikten sonra bu parfüm ilk kokladığınızda, geri sıktım. İlk kokladığınızda çok buram buram bir konyak gibi gelecek, bir alkol gibi gelecek ama hemen birazdan geçecek. Bundan sonra yerini böyle tarçınımsı bir elmalı turta, tarçınlı turta gibi böyle tarçınsal şeylere bırakacak ve bence yılbaşı için müthiş uyuyor. Direkt anında uyuyor yani. Tam bir şişelenmiş yılbaşı yani parfüm. Bence çok hoş bir parfüm. Ya her ne kadar çok şahsi bir favorim olmasa da, tam şişesine sahip olmasam da parfüm bence oldukça iyi bir parfüm yani yılbaşı için. iki. iki Parfums de Marly'den Althair. Yani yılbaşı mı bilemeyeceğim ama yılbaşına uyduğuna eminim. Yani parfüm bence gurman parfümlerin çok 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 üst noktası gibi geliyor bana. Ya bunu sevmemek, ben dünyada yani Althair sevmeyecek hiç kimse olduğunu düşünmüyorum. Müthiş bir parfüm. Dibine kadar seviyorum. Ya parfüm, bir parfüm nasıl hem böyle on altı, on yedi, on sekiz yaşlara hitap edip aynı zamanda kırka da hitap edebilir? Bu noktada çok başarılı. Koku profili müthiş, zaten bahsetmeye bile gerek yok. on numara, yılbaşına da bence çok uygun. Çikolatamsı portakal çiçeğiyle harmanlanmış bir çikolata gibi kokuyor.
Çikolata gibi kokmaktan bu arada eğer hala Althair'i koklamadıysanız, çikolata gibi kokmaktan kastım öyle buram buram aşırı doğal çikolata gibi gelen parfümler değil. Çikolatamsı demek daha iyi olur yani parfüme. Neyse, gelelim bire. Biraz şaşıracaksınız ama Jean Paul Gaultier Le Male Elixir Absolu ya bu sene çıktı. Haliyle ben de yeni kattım koleksiyona ama bu parfüm bence yılbaşı gibi kokuyor. Ben bunu elime alıp ilk sıktığımda da öyle demiştim. Hala öyle diyorum. Bu parfüm yılbaşı gibi kokuyor. Yani o başlangıcındaki o erik, o onun arkasından vuran hafif yeşilimsi hava ama yine de aşırı tatlı. Çok tatlı olmasa da Elixir kadar. Yine tatlılığını koruyan parfüm. Müthiş bir parfüm. Yani ben zaten hep diyorum. Elixir Absolu videosunda demiştim. Bundan bir önceki bu yılın en iyi beş parfümünde de söylemiştim. Bu flanker boşuna çıkmış bir flanker değil. Asla değil. Yani bu aklı başında olan bir insan bunun boşuna çıkmamış olduğunu anlar herhalde yani. Müthiş bir parfüm. Kesinlikle çok iyi. Yılbaşına uyacaktır. Ha bu arada evet, bu videonun yani ömür boyu toplam izlenecek olmasını düşünürsek bu videonun izlenmelerinin yüzde doksanı muhtemelen yılbaşından sonra gelecek. O yüzden bunların performansından da bahsedeyim. Kilian Angels Share yayılım anlamında okey. Kalıcılık anlamında da yine çok iyi. Althair yayılım anlamında bence iyi. Çok iyi diyemem ama iyi yani. Kalıcılık anlamında bayağı uzun süre kalıyor. Yani kıyafetimde üç dört gün kaldığını hatırlıyorum. Jean Paul Gaultier Le Male Elixir Absolu bence burada yayılım anlamında en iyi olan ve kalıcılık anlamında ya hepsi kalıyor yani. Ben bunların kalıcılıklarını on iki on üç saat demek zaten beş altı saatten sonra bir parfüm garanti skin scent'e dönüşüyor yani. Ten kokusuna dönüşüyor. Teninizi koklarınızda alıyorsunuz. Ya şurada mesela üç gün önce falan sıkılmış bir Naxos var. Anlatabiliyor muyum? Ama kokusu geliyor yani. Bunun kalıcılığına üç gün yani ama kokusu geliyor. Skin scent olarak hepsi zaten günlerce kıyafetlerde kalıyor. Teninizde de skin scent olarak hepsi en az bir on on iki saat kalır diye düşünüyorum. Hatta düşünmüyorum öyle yani denendi. on iki saat kesin kalırlar. Naxos dedik. Bonus olarak ben buraya Naxos da koyuyorum. Yani bu nasıl versatil bir parfümdür. Her şeye uyuyor yani. Ama o bal tütün yılbaşı gibi kokmuyor. Ama yılbaşına çok uyabilecek parfüm bence. Kesinlikle müthiş bir parfüm. Yani gerçekten her yere uyması canımı sıkıyor ama son zamanlarda Naxos'u da beğenmeye başladım. Daha fazla beğenmeye başladım diyeyim. O yüzden kanım ısınıyor bu parfüme karşı ve bence yılbaşına da çok iyi bir parfüm. Görüşürüz. Hepinize mutlu yıllar. Umarım dilediğiniz gibi bir yıl olur. Şahsen benim için iki bin yirmi beş on numara bir yıldı. Umarım iki bin on altıda öyle olur.